Evet arkadaşlar, bugün de Xiaomi'nin en yeni akıllı saatlerinden Amazfit G T R akıllı saatini inceleyeceğiz. Ee, G P S özelliği var. Biraz daha yakından göstereyim. AMOLED ekran. Ondan sonra e, uzun süre batarya. Birçok e, spor kanalı var. E, kalp atışı. Ondan sonra elli metreye kadar su geçirmez özelliği var. Bu kırk yedi milim olan e, alüminyum çerçeve, kahverengi deri kayış, dört tane çeşidi var bunun. E, normal kırk iki milim alüminyum var. Bir de çelik olan çerçeve var. Yani gövde var. Bir de titanyum olan var. Bu üçünün satışı Türkiye'de var ama sadece titanyum olan satışı Türkiye'de yok. Bunu kısa bir bilgi vereyim. Genel olarak fiyat bandı bin lira ile sekiz yüz kırk dokuz lira arasında değişiyor. Yani en çıkardığı bence en güzel saatlerden bir tanesi. Daha önce Amazfit Verge kullanıyordum. Verge iyiydi ama tasarımı biraz kötüydü bence. Tamamen silikon bir tasarımı vardı. Yani alüminyum değildi. Tabi segment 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 ilerledi. Tabi ben daha önce kutuyu açmıştım. Biraz incelemiştim. Ee, saat açık. Şöyle göstereyim. Bunu geçmeden önce kutu içeriğine bakalım. Yine güzel bir kutu. Şuradan çekince kutu açılıyor. Burada bir e, şarj aleti. Manyetik zaten şarj aleti. Bu arkaya şöyle yapışıyor. Gördüğünüz gibi. Koruması. Ondan sonra burada bir kullanım kılavuzu yer alıyor. Ondan sonra bu kadar. Bunları geçtikten sonra şunu köşeye alayım. Biraz saatten bahsedeyim. Saat e, AMOLED ekran var. Gorilla Glass üç ekran. Parmak izi kalmıyor. Devamlı açık modu değil. Ekran kapanıyor. Ondan sonra birçok e, özellik yer alıyor. Şuraya basınca burada spor modları var. Şuraya basınca bir dakika ana ekrana geleyim. Yani ana ekranı böyle. Durum, ne kadar koşu yaptığını gösteriyor. Geri gelmek için alttaki tuşa basıyoruz. Pardon, üstteki tuşa basıyoruz. Heh. Şöyle göstereyim. Kalp atış hızı. Burada buna tıklayınca arkada lazerle ölçüm yapıyor. Buradan çıkmak için tekrar buraya bastık. Antrenman. Burada farklı spor modları var. Açık hava koşu, yürüme, açık havada bisiklet, kapalı alanda koşu, kapalı alanda bisiklete binme, açık suda yüzme, su geçirme özelliği var demiştik. Havuzda yüzme, eliptik bisiklet, dağcılık, patika koşusu, kayak, serbest. Şimdi şu tuşa basınca direkt ekrana gittik. Demek ki yanlış biliyormuşuz. Ondan sonra aktiviteler var burada. Geri gelmek için şuna basınca direkt geri gelemedik yine.
Ee, hava durumu telefondan güncelleniyor. Burada gösteriyor. Aşağı gün içindeki durum. Ondan sonra yarın cumartesi, pazar, pazartesi gösteriyor. Yani ilk defa Xiaomi'nin akıllı saatlerinde Türkçe dil desteği var. Yani açıldığı gibi Türkçe dil desteğiyle zaten başlıyor. Daha önceki saatlerde mesela Mi Band serilerinde hiçbirinde Türkçe yapmak zordu. Veya işte Verge'de zaten yoktu. Bip'te zaten yoktu. İngilizceydi. Bu modelde var. Yani çok fazla böyle ana ekranda bir şey yok. Bir de alarm var. Kurabiliyorsun böyle. Aktif hale getiriyorsun. Ee, ondan sonra bu şey gelen çağrıları reddedebiliyorsun. Konuşamıyorsun. Ee, normal mesaj, WhatsApp mesajlarını görebiliyorsun ama cevap veremiyorsun. Resimleri göstermiyor. Onu söyleyeyim. Ee, daha fazlasına tıklayınca pusula, kronometre, sayaç, telefonu bul, telefonu bulu tıklayınca yani telefon çalıyor. Ayarlar kısmından bir dakika, yanlış yaptık. Ha, şöyle yapınca geri dönüyor. Pardon, ben deminden beri yanlış söyledim. Şu ayarlar kısmından hızlı başlangıç her zaman görüntülenir. Ekran parlaklığı oranı. Buradan şöyle geri geliyor. Saat arayüzü var. Farklı arayüzler. Buradan yani şöyle. Tabi uygulamada daha fazla saat arayüzü var. Mesela diyelim ki bunu seçtik. Yani parlaklık çok iyi. Ekran çok iyi. Ee, kordon çok iyi. Kaliteli. Ondan sonra şöyle göstereyim. Yani gerçekten çok iyi. Bu biraz daha büyük. kırk yedi milim olan. Ee, Xiaomi artık kendisi de ayrı akıllı saat üretiyor. Bu Amazfit diye geçiyor. Şu anlık bu kadar.